Ahşap araba. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kendi halinde oyuncaklar üreten bir marangoz varmış. Marangoz, küçük bebekler, evler, arabalar yaparmış. Bir gün dükkana yaşlı bir adam gelmiş ve çocuklar için çeşitli oyuncaklar yapmasını istemiş. Teslim günü için bir tarih söyleyip dükkandan ayrılmış. Marangozun bu oyuncakları yapması için yalnızca bir haftası varmış. Marangoz hemen işe koyulmuş. Gündüzleri, hatta geceleri bile çalışmış. Önce evleri bitirmiş, sonra bebekleri. En sona sadece arabaları tamamlamak kalmış. Son günün son saatlerinde üzerindeki gerginlikle arabaları bitirmiş. Fakat arabalardan birinin tekeri kırılmış. Yaşlı adam dükkana geldiğinde marangoz bütün oyuncakları teslim etmiş. En son kırık olan arabayı gösterip isterse onu da alabileceğini söylemiş. Yaşlı adam yapılan bütün oyuncakları alıp dükkandan çıkmış. Biraz ileride kırık arabayı bir çöpün kenarına bırakmış. Ahşap arabanın üzerine yağmurlar yağmış, rüzgarlar esmiş. Sokağın bütün tozu kırık tekerlekli arabanın boyasını sökmeye başlamış. Bir gün evine giden bir çocuk ahşap arabayı bulmuş. Heyecandan ne yapacağını bilemeyen çocuk oyuncağı çöpün yanından almış ve koşarak eve götürmüş. Ahşap arabanın kırılan tekeri yerine plastik bir kapak takmış, sonra da evdeki pastel boyalarla boyasını yenilemiş. Ahşap araba çocuğun en sevdiği oyuncağı olmuş. Onu asla bırakmamış. Çöpe atılan ve kıymet görmeyen araba bir çocuğun hayal gücüyle yeniden canlanmış ve yeni hayallere ortak olmuş.